Mesnevi adlı eseri olan hoşgörülü düşünceleriyle tüm insanları bir araya getirmeye çalışan bir düşünce adamımızdır dendiğinde ne olursan ol yine gel diyen Mevlana gelecek aklımıza. Azeri lehçesiyle yazdığı şiirlerinde platonik aşkı işleyen on altıncı yüzyılın en büyük lirik şairi olan Su Kasidesi, Şikayetname, Hadikat-ı Süeda adlı eserlerin de sahibidir dendiğinde aklımıza Fuzuli gelecek. Divan edebiyatında Sebk-i Hindi akımının en büyük temsilcisi olan kişi dendiğinde Şeyh Galip aklımıza gelmeli, alegorik bir dile sahiptir. Bu sanatçı divan edebiyatının son büyük temsilcisi sayılmaktadır dendiğinde diğer bir ipucu da buydu. Tuhfetül Harameyn adlı gezi kitabının yazarı Nabi'dir. Divan edebiyatında göz için mi kulak için mi uyak diye sorulduğunda aklımıza tabii ki göz için uyak gelecek. Divan edebiyatında daha çok tam ve zengin uyak kullanılmıştır. Divan edebiyatında beyit nazım birimiyle yazılan ve beyit sayısı beş ila on beş arasında değişen nazım şekline gazel adı verilir.